Ya artık ders aldık abi, mecbur yapacağız yani bir şeyler. Biz burada beklemiyordum. Sokakta biraz iyi olunca gelesim geldi. Kapıyı en azından alarm sistemi. Yani şöyle, hırsız geldiğinde 3 kilidim de kilitliydi. Şunlar yoktu. 3 kilidi de 3'er kere kilitlememe rağmen 25 dakika boyunca zorlamış. Bunu dümdüz yapmış. Hem o tarafı hem bu tarafı. 25 dakika içinde işte yani geliyor mesela bunu kırıyor, gidiyor bir tur atıyor, geri geliyor bunu kırıyor, gidiyor bir tur atıyor, geliyor bunu kırıyor. Sonra geliyor içeri girmek için en son darbeyi yapıyor, giriyor zaten içeri. Neden heyecanlandım abi ben ya? <laughs> Bunları WhatsApp'tan
Eve bir şey lazım değil.
Müşteri cihazları vardı. Kendi cihazlarımız vardı. 10-15'e yakın nereden baksan bir cihazımız çalınıyor. Hırsız işte 5.25 civarında bir geliyor. Yarım saat boyunca nereden baksan kapıyı zorluyor. Sonrasında giriş yapıyor. Bu her kapıyı zorladığında gidip bir tur atıyor, tekrar geliyor. Kamera kayıtları mevcut. Şikayetçi zaten oldum sabah saat 7'de direkt. Biz birkaç tane kamera izledik zaten. Polislerle de irtibat içerisindeyiz. Yani polisin dediğine göre 2 kilometre içinde nereden baksan 400-500 tane minimum sokağa girip çıktığını söylüyor. Aynı sokaklara tekrar tekrar girdiği de mevcut. İnşallah bulacağız, bilmiyorum işte.